Saygısızlıkla nasıl başa çıkarsınız? Saygısızlık hepimizin hayatında karşılaştığı yaygın bir zorluktur ve oldukça üzücü ve sinir bozucu olabilir. Ancak antik stoacılık felsefesinden bir şeyler öğrenebilseydik ne olurdu? Bu felsefe zor durumları bilgelik ve zarafetle nasıl ele alabileceğimizi öğretir. Bu videoda saygısızlıkla daha iyi başa çıkmamıza yardımcı olabilecek on pratik stoacı ilkeyi inceleyeceğiz. Her zamanki gibi sizden güçlü olmanızı ve videonun sonuna kadar benimle kalmanızı istiyorum. Haydi başlayalım. Birinci, sakin kalın. Stoacılığın temel öğretilerinden biri, bizi rahatsız edenin başımıza gelen şeyler değil, başımıza gelen şeyler hakkındaki düşüncelerimiz olduğudur. Epiktetos'un dediği gibi, insanları rahatsız eden şeyler değil, onlar hakkındaki görüşleridir. Bu, saygısızlığın doğası gereği zararlı veya aşağılayıcı olmadığını ifade eder. Bizi inciten veya öfkelendiren, saygısızlığı nasıl yorumladığımız ve yargıladığımızdır. Birisi size saygısızlık yaptığında, davranışlarının kendi düşüncelerinin, duygularının ve görüşlerinin bir sonucu olduğunu, sizin gerçek değerinizi veya kıymetinizi yansıtmadığını hatırlayın. Bu bakış açısı, sakinliğinizi korumanıza ve onların saygısızlığının duygusal durumunuzu etkilemesine izin vermemenize yardımcı olabilir. İkinci, kendinizi sorgulayın. Stoacılığın bir diğer önemli yönü, öz yansıtma ve kendini sorgulama pratiğidir. Stoacılar, düşüncelerimizin kalitesinin hayatımızın kalitesini belirlediğine ve her zaman kendimizi ve eylemlerimizi geliştirmeye çalışmamız gerektiğine inanırlardı. Marcus Aurelius'un dediği gibi, hayatının mutluluğu düşüncelerinin kalitesine bağlıdır. Saygısızlıkla karşılaştığınızda kendinizi sorgulamak ve şu soruları sormak önemlidir. Kişinin söylediklerinde veya yaptıklarında herhangi bir doğruluk payı var mı? Bu durumu tetikleyen bir şey söyledim veya yaptım mı? Değerlerime ve erdemlerime uygun bir şekilde nasıl yanıt verebilirim? Kendinizi ve durumu objektif bir şekilde değerlendirerek olayın ve kendi rolünüzün daha iyi bir anlayışına ulaşabilirsiniz. Öz yansıtma, tepkilerinizin ani duygusal tepkiler yerine rasyonel yargılara dayanmasını sağlar. Bu durumdan ders almanıza ve kişisel gelişim ile bilgelik kazanmanıza yardımcı olur. Üçüncü, durmayı öğrenin. Seneca bir keresinde şöyle demiştir. Ne zaman öfkeli olsan, bu sadece mevcut bir kötülük değil, aynı zamanda bir alışkanlığı artırdığına emin ol. Stoacılar özdenetim ve akılcılığın önemine inanırlar. Onlar öfke veya hayal kırıklığı gibi yoğun duyguların körüklediği ani tepkilerin genellikle kötü kararlara ve gereksiz acılara yol açtığını savunurlar.
Saygısızlıkla karşılaştığınızda Stoacı yaklaşım sizi ani bir şekilde tepki vermekten kaçınmaya teşvik eder. Bunun yerine bir an durup düşüncelerinizi toplamalısınız. Bu duraklama, duygularınız üzerinde kontrolü yeniden kazanmanızı sağlar ve daha ölçülü ve düşünceli bir şekilde yanıt verme fırsatı verir. Ani tepkilere direnerek yanıtınızı stoacı bilgelik ve özdenetim ilkeleriyle daha iyi uyumlu hale getirebilirsiniz. Bu yaklaşım genellikle daha yapıcı ve duygusal olarak daha az yüklü etkileşimlere yol açar. Saygısızlık karşısında durmak, soğukkanlılığı korumak ve mantıklı kararlar almak için kilit bir stoacı stratejidir. Bu nihayetinde daha olumlu sonuçlara ve kişisel gelişime yol açar. Dördüncü empati kurun. Epiktetos ve diğer etkili stoacı filozoflar şöyle der: İyiliği dışsal şeylerde aramayın, onu kendi içinizde arayın. Stoacılar, insanlığın birbirine bağlı olduğuna ve başkalarının motivasyonlarını ve duygularını anlamanın daha iyi etkileşimlere ve kişisel gelişime yol açabileceğine inanır. Birisi size saygısızlık yaptığında stoacılık empati pratiği yapmayı önerir. Kendinizi diğer kişinin yerine koymaya ve onun bakış açısını anlamaya çalışın. Empati, durumu farklı bir açıdan görmenize ve kişinin saygısızlığının kişisel ya da kasıtlı olmayabileceğini fark etmenize yardımcı olabilir. Bu davranış onların kendi güvensizliklerinden, korkularından ya da cehaletinden kaynaklanıyor olabilir. Empati, karşınızdaki kişiye karşı şefkat hissetmenize ve onlara karşı olan olumsuz duygularınızı azaltmanıza da yardımcı olabilir. Size saygısızlık yapan kişiyle empati kurarak onların sözlerini veya davranışlarını kişisel algılamaktan kaçınabilir ve daha saygılı ve onurlu bir şekilde yanıt verebilirsiniz. Empati, kişinin bakış açısını, duygularını ve motivasyonlarını anlamanızı sağlar. Öfke ya da savunmacılık yerine nezaket ve saygıyla yanıt verebilirsiniz. Bu yaklaşım, çatışmayı büyütmekten kaçınmanıza ve onurunuzu korumanıza yardımcı olur. Ayrıca empati stoacı bilgelik, şefkat ve kendini geliştirme ilkelerini yansıtır. Zorlayıcı durumlardan öğrenmenizi ve bir insan olarak büyümenizi sağlar. Empati pratiği yaparak saygısızlıkla daha olumlu ve yapıcı bir şekilde başa çıkabilirsiniz. Beşinci erdeme odaklanın. Stoacılığın temel fikirlerinden biri, bilgelik ve cesaret gibi erdemleri geliştirmektir. Bunlar iyi yaşamamıza ve doğru şekilde hareket etmemize yardımcı olan niteliklerdir. Ünlü stoacı filozof Seneca şöyle yazmıştır: Erdem başka bir şey değil, doğru akıldır. Bu erdemli olmanın mantıklı ve doğal düzenle uyumlu olmakla aynı şey olduğunu ifade eder. Stoacılar erdemin hayattaki en yüksek iyilik olduğuna ve diğer her şeyin önemsiz olduğuna inanırlar. Başkalarının saygısızlığıyla karşılaştığımızda stoacılık tepkilerimizde erdeme odaklanmamız gerektiğini öğretir. Bu saygısızlığı görmezden gelmek veya tolere etmek anlamına gelmez, aksine stoacı değerlerimizi ve ilkelerimizi yansıtan bir şekilde yanıt vermemiz gerektiği anlamına gelir.
Erdeme odaklanarak duygularımızın bizi etkilemesinden kaçınabilir, onurumuzu ve bütünlüğümüzü koruyabilir ve bir insan olarak büyüyebiliriz. Stoacılık, zor durumlarda bile kendimizin en iyi versiyonu olmamız için bize meydan okur. Altıncı kabullenmeyi benimseyin. Stoacılığın temel derslerinden biri, kontrolümüz dışında olan şeyleri, örneğin başkalarının saygısızlığını kabul etmektir. Epiktetos şöyle der: elinde olmayan şeyler için kederlenmeyen, sahip olduğu şeyler için sevinen kişi bilgedir. Bu, sahip olduklarımız için minnettar olmamız ve eksikliklerimiz için endişelenmememiz gerektiği anlamına gelir. Stoacılık ayrıca bize kontrolümüzde olan şeylerle olmayan şeyleri ayırt etmeyi öğretir. Bu, Stoacı kontrol dikotomisi olarak bilinir. Sadece kendi düşüncelerimizi, duygularımızı ve eylemlerimizi kontrol edebiliriz, ancak dış olayları veya başkalarının davranışlarını kontrol edemeyiz. Bu nedenle saygısızlıkla karşılaştığımızda bunun iç huzurumuzu etkilemesine izin vermemeliyiz. Bunun yerine bunu hayatın bir parçası olarak kabul etmeli ve kendimizi ve durumumuzu nasıl geliştirebileceğimize odaklanmalıyız. Saygısızlığı stoacı bir tutumla kabul ederek gereksiz öfke, hayal kırıklığı ve kırgınlıktan kaçınabiliriz. Ayrıca bu deneyimden ders alabilir ve bir birey olarak büyüyebiliriz. Bu saygısızlıkla mantıklı ve sakin bir şekilde başa çıkmamıza yardımcı olur. Yedinci mizah kullanın. Bazen biraz kahkaha çok uzun bir yol kat etmenizi sağlar. Antik filozof Seneca, ciddiye almamanız gereken şeylerle nasıl başa çıkacağınızı bildiğinizde kendinize hakim olmuşsunuzdur, der. Stoacılık, duygularımızı kontrol etmeyi ve mantıklı davranmayı öğretir. Ancak zorlayıcı durumlarla başa çıkmada mizahın değerini de kabul eder. Mizah, duygusal dengemizi korumamıza ve aşırı öfkelenmekten ya da rahatsız olmaktan kaçınmamıza yardımcı olabilir. Birisi size saygısızlık yaptığında, duygularınızın sizi ele geçirmesine izin vermek yerine zekice bir karşılık ya da neşeli bir şakayla yanıt verebilirsiniz. Elbette mizahın uygunsuz veya aşırı bir şekilde kullanılmaması gerekir. Ancak saygısızlıkla daha olumlu ve huzurlu bir şekilde başa çıkmanın etkili bir stoacı tekniği olabilir. Sekizinci. Net sınırlar koyun. Stoacılık, pasif bir tavır sergilemek değil, bir kaya gibi sağlam durmakla ilgilidir. Saygısızlık ve adaletsizlik karşısında dimdik duran bir kaya, değerini bilen ve başkalarından saygı bekleyen bir kaya, kontrol edebildiklerini kontrol eden ve edemediklerini bırakabilen bir kaya. Birisi size saygısızlık yaptığında bunu sineye çekmek zorunda değilsiniz. Ancak öfkeyle karşılık vermek de gerekmez. Sakin ve kararlı bir şekilde onlara neyi yanlış yaptıklarını ve size nasıl davranmalarını beklediğinizi açıklayabilirsiniz.
Onurunuz ve özsaygınızı koruyan açık ve makul sınırlar belirleyebilirsiniz. İşte Stoacılık bunu öğretir. Güçlü, adil ve cesur olmayı. Kendinize ve başkalarına saygı duymayı. Her durumda içsel kontrolünüzü ve dışsal onurunuzu korumayı. Dokuzuncu. Affetmeyi seçin. Birisi size saygısızlık yaptığında nasıl tepki verirsiniz? Öfkeyle mi patlarsınız yoksa akışına mı bırakırsınız? Stoacılığın bu konuda sunacağı önemli bir bilgelik vardır. Stoacılara göre affetmek, başkalarına bir iyilik yapmak değil, kendinize bir armağan vermektir. Affetmek, iç huzurun ve mutluluğun anahtarıdır. Ancak affetmek kolay değildir. Bu yaşananları unutmak ya da onaylamak anlamına gelmez. Bunun yerine sizi başkalarından daha fazla inciten olumsuz duygulardan kurtulmayı seçmek anlamına gelir. Stoacılar, herkesi affetmeliyiz ancak ayrım gözetmeden değil der. Bilgece, şefkatle ve adaletle affetmeliyiz. Stoacılık, kontrol edebildiklerimize odaklanmayı ve kontrol edemediklerimizi bırakmayı öğretir. Başkalarının nasıl davrandığını kontrol edemeyiz ama nasıl tepki verdiğimizi kontrol edebiliriz. Affetmeyi seçebilir, öfke ve kırgınlık yükünden kurtulabiliriz. İç huzur ve sükunet hissiyle yolumuza devam edebiliriz. Stoacılığın affetme anlayışı budur. Bir zayıflık değil, güç, bir teslimiyet değil, zafer, bir fedakarlık değil, ödül. Affetmek, nihai bir öz bakım ve kişisel gelişim eylemidir. Saygısızlıkla karşılaştığınızda perspektifinizi kullanmayı unutmayın. Bu, sakin kalmanıza ve akıllıca hareket etmenize yardımcı olacaktır. Her zaman hatırlayın, kontrol sizde. onuncu bakış açınızı değiştirin. Bakış açısı, olayları daha geniş ve nesnel bir perspektiften görme yetisidir. Bu yeti, aşırı tepki vermekten ya da olayları kişisel algılamaktan kaçınmanıza yardımcı olur. Birisi size saygısızlık ettiğinde, bunun hayatın büyük resmindeki yerinin önemsiz olduğunu fark etmenizi sağlar. Stoacı İmparator Marcus Aurelius'un dediği gibi, hayatımız düşüncelerimizin sonucudur. Bakış açınızı değiştirdiğinizde saygısızlıkların çoğunun küçük ve geçici olduğunu görebilirsiniz. Bunlar gerçek değeriniz ya da mutluluğunuz üzerinde bir etkiye sahip değildir. Ayrıca saygısızlığın genellikle diğer kişinin cehaletinin, güvensizliğinin ya da zayıflığının bir yansıması olduğunu, sizin bir yansımanız olmadığını fark edebilirsiniz. Bu durumda saygısızlığı görmezden gelmeyi, affetmeyi ya da ondan bir şeyler öğrenmeyi seçebilirsiniz. Onun sizi rahatsız etmesine izin vermek zorunda değilsiniz. Bakış açısı, yaşamda gerçekten önemli olan şeylere odaklanmanıza da yardımcı olur. Hedeflerinize, değerlerinize ve erdemlerinize.
Enerjinizi ve zamanınızı size anlamlı ve iyi gelen şeylere harcayabilir, onları öfke ya da intikam için harcamaktan kaçınabilirsiniz. Bu sayede daha tatmin edici ve huzurlu bir hayat yaşayabilirsiniz. Unutmayın, stoacılık duygularınızı bastırmakla değil, onları iyi bir şekilde yönetmekle ilgilidir. Bu on ilkeyi uygulayarak saygısızlık ve kaba davranışlarla karşılaştığınızda sakin ve güçlü kalabilirsiniz. Bu öğretileri başkalarına ulaştırmamız için beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer kanala yeniyseniz daha fazla antik bilgelik dersi için abone olun ve bildirim zilini açın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Stoacı kalın. Hoşça kalın.